Hayırdır inşallah. Hediyeciğim.
Müzeyyen Hanım, bunu sizinle ayrıca konuşmak isterdim ama...
Dur. Korkutma bizi. Neyiniz var, iyi misiniz? Ökkeş Efendi, şekerin mi yükseldi yoksa?
Yok, iyiyiz. Ama sanırım biraz yaşlandık biz. Yani bunu söylemek çok zor. Ama bizim galiba...
Pardon. Bir zarf geldi ama üzerinde alıcı yazmıyor. Kime vereyim?
Ben alırım Ömer.
Özel bir kurye getirdi. O da bilmiyordu kime verileceğini.